Merhaba arkadaşlar. Mobil Game'e hoş geldiniz. Bugün Mad Dex iki oynuyoruz arkadaşlar. Bunu seri yapabilirim, yapmayabilirim. Beğenileriniz ve yorumlarınızı bana seri yapmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz ve belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim bir sevgilimiz var. Onu kötü bir canavar kaçırıyor. Hikayesini anladığıma göre ilk defa ben de sizle beraber oynuyorum. Bu ne? Böyle. Ha, basılı tutunca daha yüksek zıplıyor. Ve sevgilim yukarıda olduğuna göre. Değil mi? Ya hiçbir şey gözükmüyor ki. Ha, şimdi oldu. Hay, hala çok zıplıyorum ya. Gel. Ya gene kaçırıyor ya. Ya o benim sevgilim ya. Next, tamam geçelim. O senin de benim sevgilim. O benim sevgilim. Sevgilimi alacağım senin elinden pislik. Fake. Gel öpeceğim seni. Sarıl bana, elimden tut bak. Elimden tut dedim sana. Ne dedim ama? Bu taraftan, bu taraftan. Yok, bu taraftan. Yuh. O nereden çıktı lan? Daha gelirse. Ben böyle şeye tüküreyim. Şunun üstüne zıplayacağız herhalde. Hadi zıpla. Ha. Roket atar. Roket. Abi bu oyun üçüncü seviyeden bu kadar zorlaşır mı ya?
Niye çıktı bu oyun şimdi? İkide miyiz? üç. üçteyiz. Play. Gidiyorum. Ama bu leveli geçeceğim. Anladım galiba. Deneyelim. Şöyle. Ya abi şuraya zıplamayı deniyorum da. Uf, o da olmadı. Arkadaşlar bu kadar zor şey olur mu ya? Hop. İki tane atıyor. Ben iki tane attığını nereden bileyim? Abi ya. Bum bum dale. Hadi bakalım gel. Sen benimle ev. Pok iyi oyun pok. Kafa atarım ben mermi oğlum. Delikanlı adamız oğlum biz. Ben buradan ne yapacağım şimdi? Şöyle istiyorum. Lan. Hadi lan git la git hoş. Ya abi bu nasıl bir oyun? Accept. Biz direkt üçüncü seviyede atlayam atlayamıyoruz mu ya? İtiş gücü. Arkadaşlar ben geçemezsem bu bölümü deliririm. Lan git lan git ya gitti. Abi oraya kadar iyisin, buraya gelince sapıtıyor. Ha buradaymış. Ben salak gibi oraya şey yaptım. İç iç. Tövbe tövbe. Şimdi bir şey diyeceğim. Oyunda drolop drolop diye ses çok kanımı içiyor sanki. Zıpla da zıpla be. Zıpla be kardeşim. Be kardeşim bir zıpla ebe kardeşim. Lan git hıyar.
Aha, burada bir şey aldım. Pohta çıkabilir, güvenemiyor ki insan. Hadi at. Hadi. Elimden tut, kaçma. Ya salak ya. Salak oyun işte. Çüşt. Kaç kere oynamışım ki ben? on bir kere oynamışım. Arkadaşlar bu oyunun çok deli bir oyun. Belli. Oyun kötü oldu. Kötü mü iyi mi anlamadık da. Buraya nasıl geçeceğiz? Kesin bunu salakça, gerizekalıca bir yöntem vardır. Bakın. Araştıralım. Buradan zıplayamayız. Şöyle zıplanıyor mu? Zıplanmıyor. Bari yukarı zıplama yapmışsınız. iki, üç kere de kafayı vuruyoruz. Hmm. Öf, bakalım bakalım. Aha buradan galiba. Bence buradan. Bence buradan. Aha. Her tarafı sildiğimizde biz, ben sarı sidik işlediğimizden biz bu adam sarı sidik işlediğin, ay kırmızı sidik işlediğinden duvarları kırmızıya boyadık. Hı. He bu ne? Burada ne yapacağız? Ne bokluk var çıkacak bakalım. Yine dedim. Ol lan, öleceğim lan. Boş boş iki tane de elmas verdik. Çık lan. Pikachu Pikachu elektrik şoku edit sanmış. Püf. Oyuna bak ya, sinirlerimi bozdu benim.
üç yüz denemeden sonra ben anca bu başarım. Bu oyun bu kadar zor olur mu ya? Abi oyun yapacaksanız kolay yapın ya. Ya bir ipucu verin. Şuradan git, buradan git. Oyunda bir ipucu yok ya. He, buradan mı? Buradan nasıl gideceğim? Bak geberiyoruz. Düzelt. Ya ölme, bir dakika bir şey deneyecektim. Zıplamayacaktım ben orada. Hmm. Buraya mı zıplayacağız lan? Anladım. Bak kaçma oğlum lan. Ya oğlum sevgilimi dişleme lan. Onu ben dişlemem. Yalarım sadece. Ve poz. Gene bu oyunun bak delice bir yöntemi var bence. Bak. Bak. Bak lan dur. Oradan kafayı geçireceğiz bence. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Başka bir şey deneyeceğim bakalım. Buraya gideceğim. Şöyle oyunu çok kötü bir oyun yapmışsınız kardeşlerim. Diyorum. Aa şu bence sarı yeşil şeylerin olduğu yerlerde bir şeyler var. Tut elimi, elimi tut, elimi tut. Ben böyle salak adam görmedim hayatımda. Ve kardeşim bu ne? Respawn. Küçültelim. Oraya. Hop. Hop, buradan düşeceğiz. Bir daha hopalaleleli, hopalaleli. Bu ne lan? Örümcek bok. Bok yiyor örümcek. Ne yapıyorsunuz? Sizi şöyle atlatayım. Lan, lan git. İt. İt herif. İnsan yenir mi lan?
Cuguller hadi gelin. La git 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 git. Kafanıza zıplasak ölmüyorsunuz mu siz? Ha, fake'e gelin işte böyle. Bak böyle a, adam olacaksınız. Ha, sevgilimi gördüm. Oğlum senin, sa senin kadar salak sevgili ben ne yapayım ya? Başıma bin bir telli bela açıyorsun. Oo, götümüze ateş. Götümüzden ateş. Bakalım şimdi size özel gücüm. Pikachu, Pikachu, elektrik şoku. Duru duru dun dun dun. Ha, aldım onu. Böyle saf gibi. Şimdi doğmasını bekleyin. Pikachu. Hı, idareli. Yüz olsun ondan sonra. Yüzünü severim senin. Öp beni. Bari öptükten sonra gitseydin. Başka sevgili bulacaktım. Anam. Ben onları adam sandım, ahtapot çıktı. Testere, ah gene öldüm. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.